Süleyman Özışık. Belediyedeki bu haşhaşiyi kim koruyor? Darbeci Semih Terzi'nin FETÖ'cü baldızını yetmiş beş bin lira tazminat ödeyerek zengin eden Kültür A Ş Genel Müdürü, yazdığım yazıdan sonra görevden alınmış. Sevindirici bir haber. En azından Kadir Topbaş'ın darbeden bir yıl sonra FETÖ ile mücadele adına bir kişiyi görevden aldığına şahit olduk. İstanbul Büyükşehir'de korunup kollanan diğer FETÖ'cüleri ve belediyedeki kepazelikleri bir sonraki yazımda anlatacağım. Bugün söz verdiğim üzere Bursa Büyükşehir'le Bahçelievler Belediyesi'ndeki gelişmeleri yazacağım. Önce Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden başlayalım. Hatırlar mısınız, bundan üç yıl önce paralel yapının başkenti Bursa'dır diye bir yazı yazmış ve Büyükşehir Belediyesi'nde yuvalanan FETÖ'cü isimleri tek tek ifşa etmiştim. O isimlerden biri Seyfettin Avşar'dı. Belediyede genel sekreterlik görevini yürüten Avşar'ın FETÖ ile ciddi bağlantıları vardı. Neydi bu bağlantılar? FETÖ'nün Bursa'daki en önemli finans kaynağı olan Özel Bahar Hastanesi'ne kamu binasının usulsüz şekilde peşkeş çekmek, on yedi yirmi beş Aralık sonrası FETÖ'nün yayın organlarını belediye bütçesiyle almaya devam etmek, FETÖ'nün dershanelerindeki bazı öğrencilere sınav birincisi olduğu bahanesiyle belediye bütçesinden son model araba hediye etmek, FETÖ'ye bağlı Bugün gazetesine reklam adı altında büyük paralar aktarmak vesaire. on beş Temmuz darbe girişimi sonrası devlet arazisinin FETÖ'nün finans kaynağı olan Özel Bahar Hastanesi'ne peşkeş çekildiği ortaya çıkınca, dönemin valisi Şehabettin Harput, İl Özel İdare Daire Başkanı Yaşar Dursun Ay ve İl Özel İdare Genel Sekreteri Bilal Çelik'in pasaportlarına el konuldu, yurt dışına çıkışları yasaklandı. Sonra Bursa Büyükşehir Belediyesi Seyfettin Avşar'ı genel sekreterlik görevinden uzaklaştırdı. Peki Seyfettin Avşar görevden uzaklaştırılmadan önce ne yaptı dersiniz? Anlatayım. Bursa Büyükşehir Belediyesi Ar-Ge Şube Müdürlüğü'ne Aslan Sevi isminde birini getirdi. Sizi Aslan Sevi ile tanıştırayım. on beş Temmuz sonrası FETÖ'ye devlet malını peşkeş çektiği gerekçesiyle pasaportuna el konulan ve yurt dışına çıkışı yasaklanan İl Özel İdare Genel Sekreteri Bilal Çelik'in eski özel kalemi. Bu bilgi doyurucu gelmediyse şöyle anlatayım. Zaman gazetesine kayyum atandığında polisle en ön safta çatışan ve sonra yurt dışına kaçarak Pensilvanya'ya giden darbe planlayıcısı olduğu kesinleşmiş Selahattin Sevi'nin öz be öz kardeşi. Halen Büyükşehir Belediyesi'nde ballı maaş almaya devam eden FETÖ'nün sadık haşhaşisi. on beş Temmuz darbe girişimi sonrası Ar-Ge Müdürlüğü görevinden alındı. Şimdilerde kimsenin bilmediği ve öğrenemediği gizli bir görevi icra ediyor. Birilerinin sen şu aralar gözden uzak dur talimatını yerine getiriyor. Her ay sadece bankamatiğe uğruyor, kesilmeyen ballı müdür maaşını almaya devam ediyor. Bu arada eski Genel Sekreter Seyfettin Avşar bu aralar ne iş yapıyor diye merak edebilirsiniz. Onu da gittiği her toplantıda Seyfettin Avşar'ı yanında dolaştıran, bu duruma itiraz edenleri o FETÖ'cü değil, yanlış biliyorsunuz diyerek azarlayan Başkan Recep Altepe'ye sorun.
Başkan Develioğlu'nun tatili. on beş Temmuz darbe girişiminin yaşandığı gece Bahçelievler Belediye Başkanı Osman Develioğlu Dalaman'da tatildeydi. Uçak bulamadığı için on yedi Temmuz'da İstanbul'a gelebilmişti, haklı olarak. Geldikten sonra da kendisine yakışanı yapmış, yirmi yedi gün süren bütün nöbetlerde hazır bulunmuştu. Ancak bu yıl kendisine hiç yakışmayan bir şeye imza attı. on beş Temmuz etkinliklerinin on bir Temmuz'da resmen başlayacağı tüm belediyelere iletilmesine rağmen tıpkı geçen yıl olduğu gibi belediyedeki çalışma arkadaşlarını ve bazı yakınlarını yanına alıp Dalaman'a tatile gitti. yedi Temmuz gece yarısı başlayan tatil yolculuğu Dalaman'da tekne turuyla taçlandırıldı. Kimin kiminle nerede tatil yaptığı umurumda değil. Bu tatili neden eleştiriyorum biliyor musunuz? Çünkü onlar tatildeyken Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara'da şehit yakınlarıyla birlikte gözyaşı döküyordu. Onlar tatildeyken şehit yakınları çocuklarının şehit edildiği yerlerde nöbete durup hıçkırıklara boğuluyordu. Onlar tatildeyken yüz binlerce insan meydanlardaydı. on beş Temmuz haftasında şehit ve gazilerin acısını unutup keyif içinde tatil yapabilecek kadar ruhsuz olmalarını eleştiriyorum. Tekne turu yaparken Twitter üzerinden "Haydi Türkiye meydanlardayız" diye tweetler atıp halkı ahmak yerine koydukları için eleştiriyorum. Gizlice çıktıkları tatilden on dört Temmuz gecesi saat sıfır bir onda geri döndükleri ve ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi nöbettekilerin arasına karıştıkları için eleştiriyorum. Dürüst davranmadıkları için eleştiriyorum. Ve izin verirseniz Belediye Başkanı Osman Develioğlu'na iki soru sormak istiyorum. Sayın Başkan, kişi başı bin yedi yüz lira tutan uçak yolculuğunun maliyeti kim veya kimler tarafından karşılandı? Dalaman'da sizi lüks teknesinde ağırlayan Yusuf Çiftçibaşı'nın Bahçelievler Belediyesi ile herhangi bir çalışması var mı? Vereceğiniz cevabı buradan aynen yayınlayacağım. Dipnot yazmaya devam edeceğim. Hangi belediyede, hangi il ve ilçe teşkilatında kimler FETÖ ile ilişkisini sürdürüyorsa, kimler FETÖ mensuplarını koruyup kolluyorsa, kimler kişisel hesaplar üzerinden masum insanları hain diye damgalayıp işinden etmişse, kimler belediye makamını kazanç kapısı haline dönüştürmüşse, hepsini tek tek yazmaya devam edeceğim önümüzdeki günlerde. Öncelik İstanbul'un. Süleyman Özışık, internet haber nokta com.